Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu videomuzda tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerinin sorularını çözmeye çalışacağız. Hemen başlayalım toplama işlemleriyle ilgili. Şimdi toplama işlemlerini yaparken arkadaşlar tam sayılarda bilmemiz gereken iki tane husus var. Birincisi şudur. İşaretler aynı ise sayılar toplanır. Ortak işaret verilir. Eğer işaretler zıtsa arkadaşlar, işaretler zıt ise mutlak değerce büyük olandan mutlak değerce küçük olan çıkarılır. Mutlak değerce büyük olan işareti verilir. Mutlak değerce büyük olanın işareti verilir. Şimdi bununla ilgili sorularımızı çözelim. Bu ne demek istiyor? Daha iyi anlayalım sorularla. Birinci soru, işaretlerimiz aynı olsun. Birinci sorumuz. Ne yazmıyor? Siliniyor değil mi? Sayfa açtığı için şöyle yapalım. Burayı silelim. Birinci soruyla devam edelim. Şimdi diyelim ki işaretler aynı olsa. Artı 4 artı artı 3. Bildiğimiz çok basit bir toplama işlemi. İşaretler aynı değil mi? İşaretler aynı ise sayılar toplanır. Ortak işaret verilir. 4, 3 daha 7. İşaretimiz artı. Bu artı yazmayabiliriz arkadaşlar. Artı yazılabilir, yazılmayabilir. İkisi aynı şeyi ifade eder. Peki işaretlerimiz Şöyle aynı olsa işaretlerimiz yine aynı ve toplama işlemi yapıyorum. Aynı ise sayılarımızı toplarız. 7 ortak işaret nedir? Eksi. Ama eksi kesinlikle yazmam gerekiyor. Bunu bu şekilde yazdığım gibi ama aşağıda negatifi kesinlikle yazmam gerekiyor. Bir tane daha yapalım. Birden fazla olursa eksi 4, eksi 7 artı eksi 3 artı eksi 20 olmuş olsun. Şimdi sayılarımız toplama işlemi yapılıyor. Hepsi negatif değil mi? O zaman sayıları hepsini toplayacağım. 7, 3 daha 10, 10, 20 daha 30. Ortak işaretimiz eksi olmuş olur. Şimdi bu aynı işaretler olursa böyle arkadaşlar. Peki işaretlerimiz zıt olursa? Ne demek zıt? Mesela artı 4 artı eksi 3 olsun. Bakın burada bir toplama işlemi yapıyorum ve işaretler zıt. İşaretler zıtsa hemen şurada burada bir ifade yazmıştım ben. Mutlak değerce büyük olandan mutlak değerce küçük olan çıkarılır. Mutlak değerce büyük olan işareti verilir demiştim değil mi? Ne demek bu? Bu şu demek arkadaşlar. Şimdi artı 4 dışarı nasıl çıkacak? 4 diye çıkacak değil mi? 3 nasıl çıkacak? Eksi 3 dışarı 3 diye çıkacak. Bakın mutlak değerce büyük olan bu değil mi? 4. O zaman ben bu 4'ten 3'ü çıkarırım. 4'ten 3 çıktı 1. Peki mutlak değerce büyük olan buydu değil mi? Artı olan. İşaretini artı. Büyük olan işaretini veriyorum. Peki şöyle olsaydı mesela eksi 10 artı artı 4 olmuş olsun. Peki ben burada nasıl yapacağım? Bakın arkadaşlar. Mutlak değerce normalde sayımız artı 4 daha büyük değil mi? Ama burada ben bunu demiyorum. Bakın mutlak değerce büyük olan hangisi? Eksi 10. Şöyle karışmasın. Şu kısmı şöyle ayıralım. Eksi 10 mutlak değer dışına 10 diye çıkar. Peki artı 4 dışarı nasıl çıkacak? 4 diye çıkacak değil mi? Hangisi daha büyük? 10 tabii ki. Mutlak değerce büyük olan 10 olduğu için 10'dan 4'ü çıkarırım 6. Peki mutlak değerce büyük olan işareti buydu değil mi? Eksi olan. O zaman mutlak değerce büyük olan işareti verilir. Eksi olan bu arkadaşlar. Bu kısma dikkat edin. Bir tane daha yapalım. Pekişmesi açısından aynı bu şekilde. 3 tane olsun. Eksi 7 artı eksi 5 artı 8 olmuş olsun. Şimdi burada şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu soru. Önce aynı işaretleri bir tespit edelim. Eksi var, eksi var değil mi? İkisi eksi. Bunlar aynı işaretli olduğu için bunları aynı şekilde şu şekilde toplayabilirim. Eksi 7, eksi 5 daha kaç yapar? Yani işaretler aynı olduğu için sayılarımızı direkt toplayabilirim. 7, 5 daha 12.
Ne olacak burası? Negatif olacak değil mi? Eksi olacak. Artı artı 8. Şunu da parantez içinde yazalım ki karışmasın. Şimdi geldik sorumuzu sormaya tabi. İşaretler zıt değil mi? Evet, işaretler zıt. O zaman ben burada mutlak değerce büyük olandan mutlak değerce küçük olanı çıkaracağım. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Hemen yazalım. Eksi 12 mutlak değer dışarı nasıl çıkacak? 12 çıkacak. Peki 8 nasıl çıkacak? Artı 8 veya 8 fark etmiyor dışarı. 8 diye çıkacak değil mi? Mutlak değerce büyük olan hangisi? 12. 12'den 8 çıkarırım. 4. Mutlak değerce büyük olan işareti neydi? Eksi 10'un işaretini vermiş olurum arkadaşlar. Peki toplama işlemleri bu şekilde. Çıkarma işlemini nasıl yapacağım? Şimdi çıkarma işleminde aslında biz çıkarma işlemi yapmayacağız. Toplama işlemi yapacağız. Nasıl yapacağız? Hemen göstermek istiyorum bunu. Soru üzerinde gösterelim. Çünkü biz toplama işlemi yapacağımız için toplama işlemi kuralı aynen geçerli. Mesela artı 4 eksi artı 3 olmuş olsun. Bir çıkarma işlemi yapacağız. Bakın arkadaşlar, normalde çıkarma yaparken biz bunu ilkokulda şunu şöyle de yazabiliriz. İlkokullarda biz bunu gördük. 4'ten 3 çıktı. Ben bunu 1 diyebilirim değil mi? Bunu böyle düşünebiliriz ama biz bunu usulüne göre yapmaya çalışalım ki alışalım bunu. Çıkarma işlemini yaparken şu şekilde yapacağız. Burası negatif değil mi? Yani çıkarma işlemi yapacağım. Çıkarma işlemi yaparken ben burayı artı yapacağım, pozitif yapacağım. Bura artı olurken artı 3'ün de işareti değişecek. Burası da eksi 3 olmuş olacak. Aslında ben toplama işlemi yapmış olacağım. Ben burada ikinci işleminin toplama işlemine göre tersini alıp toplayacağım arkadaşlar. Buradaki kural bu. Çıkarma işlemi yaparken birinci sayıyı aynen yazacağım. İkinci sayıyı toplama işlemine göre tersini yazıp toplayacağım arkadaşlar. Temel kuralımız bu. Aslında biz çıkarma işlemi yapmıyoruz. Toplama işlemi yapıyoruz. Çıkarma işlemi görünümlü toplama işlemi yapmış oluyoruz. Doğan görünümlü Şahin gibi düşünebilirsiniz. Şimdi geldik. İşaretler aynı mı zıt mı? Tabii ki zıt. O zaman mutlak değerce büyük olandan mutlak değerce küçük olanı çıkarıyorum. Yani 4'ten 3'ü çıkarıyorum. 1, mutlak değerce büyük olan artı. Sonucu artı 1 olarak bulmuş olurum. Devam edelim. Eksi 20 eksi eksi 4 olmuş olsun. Şimdi ben burada çıkar, işte bakın bu sorularda tabii bunun birkaç tarzı daha var. Mesela şöyle diyebiliyor bazı öğretmenler, eksi eksinin çarpımı artı diyebiliyorlar. Gülen yüz yapabiliyorlar. Ama biz bunu arkadaşlar usulüne uygun yapalım. Nedir o usulüne uygun? Burası eksi 20. Aynen yazıyorum eksi 20'yi. Sonra burayı artı yapıyorum. Yani toplama yapıyorum. Sonra da ben bu eksi 4'ü toplama işlemine göre tersini alıyorum. Yani burayı artı 4 alıyorum. Sonra da topluyorum. Bakın toplama işlemi oldu.
İşaretler zıt ise mutlak değerce büyük olandan mutlak değerce küçük olanı çıkarıyorum. Bunu bir daha burada yazmak istiyorum. Bakın normalde artı 4 daha büyük burada. Eksi 20'ye göre. Ama mutlak değerce alacağımız için burası eksi 20, 20. Burası 4, 4. Mutlak değer tabii bu. 24'ten daha büyüktür arkadaşlar. 20'den 4 çıkarırım 16. Mutlak değerce büyük olan işareti nedir? Eksi, sonucu eksi 16 olarak bulmuş olurum. Bir soru daha yapalım. Eksi 8, eksi 3, eksi bu da 4 olmuş olsun. Aslında bakın bu parantez ikisi farklı şeyler. Dikkat edelim bu parantez. Burada bir gizli ne var? Artı var. Dikkat edelim buna. Şimdi bir böyle yapalım. Bir tane daha soru yazmak istiyorum. Özellikle öğrencilerimizin hata yapmış olduğu işlemle ilgili. Şimdi burada ne yapacağım arkadaşlar? Hepsi bırakın. Burası pozitif değil mi? Önce şunların hepsini bir artı yapalım. Artı yaparken lütfen şu kısma dikkat edelim. Eksi 8 burası. Burası artı olacak. Bakın şurası işareti değiştirdim. Pozitif oldu. Burası toplama işlemini tersini alacağım. Artı 3. Şimdi geldik buraya. Burası artı olacak. Burası artı 4 diye eksi 4 olacak. Bakın hep toplam oldu, gördünüz mü? Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Aynı işaretleri toplayabilirim veya direkt soldan sağa doğru da gidebilirim. Çünkü bunlar aynı önceliğe sahip olduğu için soldan sağa doğru gidilebilir veya aynı işaretleri toplayabilirim. Burada işlem değişmez. Bunda sorun yok. İkisi aynı sonucu verir. Ama tabii biz daha önceki 6. sınıfta görmüş olduğumuz kuralımızı hatırlayalım. İşlem önceliğinde tabii ki önce üslü sayılar, parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Eğer aynı işlem önceliğine sahipse soldan sağa doğru gider diye bir önceliğimiz vardı. Bunu takip edelim. Şimdi önce şunu yapalım. İkisi zıt işaretliler değil mi? Mutlak değerce büyük olan bu. Eksi 8. 8'den 3'ü çıkarırım 5. Mutlak değerce büyük olan işareti eksi. Tamam, biz burayı bulmuş olduk. Artı eksi 4. Şimdi işaretler aynı mı zıt mı? Aynı. Aynıysa ne yapıyorduk? Sayılarımızı topluyorduk. Ortak işareti veriyoruz. 5, 4 daha 9. Ne olacak işaretimiz? Eksi 9 olmuş olacak. Son sorumuz. Bir tane daha soru yazalım. Videomuzu tamamlayalım. Şimdi bazen sorular şöyle yazılıyor arkadaşlar. 1, eksi, eksi 4, eksi 3. Bir tane daha yazalım. Eksi 5 olmuş olsun. Şimdi bakın arkadaşlar, biz bu işlemi yazdığımız zaman öğrenciler karıştırıyor. Hocam siz bunu parantezle yazmıştınız. Bu parantezsiz. Bakın burada parantezler yok. Ben bunu nasıl yapacağım? Bakın arkadaşlar biz burada ne yapacağız? Soru bu şekilde değil mi? O zaman ben şu alta bir daha yazmak istiyorum bunu bu şekilde düzenli bir şekilde başka bir kalem kullanalım. Bunun önünde gizli bir artı var değil mi? Bu artı 1, buradaki artı 1. Bakın şurada gizli bir artısı var. Eksi. Şu çıkarmanın eksisi. Bu da işaretin eksisi.
Tamam mı? Şimdi geldik buraya. Şu çıkarmanın eksisi. Bunun önünde gizli bir artı var arkadaşlar. Burası artı 3. Şimdi burası çıkarmanın eksisi. Şunun önünde gizli bir artı var. Artı 5. Bunun aslında şu ikisinin yazılışı aynıdır. Bakın şu ikisinin yazılışı aynıdır. Biz bunun üzerine işlemimizi yapalım. Şimdi çıkarmalar ya, ben bunların hepsini bir artı yapalım. Buraya pozitif yapalım. Buna işaretlerini değiştirelim. Artı 1. Burası artı olacak. Bunun da toplama işlemine göre tersi burası artı 4 olacak. Burası artı olacak. Burası eksi 3 olacak. Burası artı olacak. Burası da eksi 5 olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi ben bunları yaptım yaptım. Sonra da soldan sağa doğru işlemimizi yürütelim. Çünkü bunlar toplama işlemi olduğu için hepsi de aynı işlem. Devam edelim. Şimdi 1, 4 de aynı işaretli olduğu için şunların ikisini toplayalım. 1, 4 daha 5 artı 5 değil mi? Eksi 3. Eksi 5. Şimdi ikisini topladığım zaman burası kaç yapacak? Artı işaretler zıt olduğu için mutlak değerce büyük olandan mutlak değerce küçük olanı çıkarırım. Burası ne yapacak? Artı 2 yapacak değil mi? Şu yapalım, bir sayfa eklediğim zaman daha devam ederiz. Daha güzel oldu. Şimdi burası ne bulmuştuk biz? Artı 2 artı eksi 5. Şimdi işaretler zıt değil mi arkadaşlar burada? Zıt. O zaman mutlak değerce büyük olandan mutlak değerce küçük olanı çıkaracağız. Yani burası eksi 5 daha büyük olduğu için mutlak değeri tabii normalde artı 2 daha büyük. Ama mutlak değeri bunun daha büyük. Bakın arkadaşlar burada püf nokta bu. Israrla bunu söylüyorum. Defaatle bunu söylüyorum. Lütfen bu kısmı iyi anlayın. Normalde artı 2 daha büyük. Ama mutlak değerce büyük olanı arıyoruz biz burada. İşaretler zıt ise. Eksi 5'in mutlak değerce daha büyük. Orası artı 5 çünkü sıfıra daha uzak bir nokta. 5'ten 2'yi çıkarırım. 3. Bunun işaretine eksi. Cevabı eksi 3 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Videomuz burada sona ermiştir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarla görüşmek üzere.